Kız da demiş ki ne kadar kültür seviyesi yüksek bir aile.
Bir şey mi söyledin Zeynep'ciğim?
Ya yok, ben kitap okuyorum.
Sıkılmadın değil mi?
Yok canım, niye sıkılayım, ne güzel ailece kitap okuyoruz.
Değil mi Zeynep'ciğim? Ay ben de bu ailenin en çok bu yönünü seviyorum.
Allah'ım, aynı cümleyi yetmiş sekizinci kez okuyorum ve katiyen bir şey anlamıyorum. Türkçe değil mi bu ya?
Ay ben kitabımı gelincimin yanında okuyacağım. Zeynep, kitabı kaldır.
Efendim?
Kamuflaj yap. Sıkıldın mı?
Evet, ölmek üzereyim sıkıntıdan.
Hı, ben de çok sıkıldım. Bahçeye çıkalım mı seninle?
Ayıp olmaz mı?
Ne ayıp olacak be? Mecbur muyuz onlar da kitap okumaya? Ayol herkes özgür yani bu evde. Hadi kitabını da al. Bir, iki, üç deyince kalkıyoruz. Bir, iki, üç.
Bir yerinde duramadım Mukaddes.
<laughs> Ay Fehmi'ciğim hava çok güzel ya. Zeynep'ciğimle biz diyoruz ki dışarıda okuyalım böyle temiz havada falan.
<laughs> Çık da şu kitabını da ters çevir.
Allah muhabbetlerini arttırsın, ne diyeyim?
Amin.
Amin.
Ay Zeynep sıkıldın değil mi?
Sıkıldım tabii Mukaddes Hanım. Nasıl sıkılmayayım ya? Ya ayıptır söylemesi ama siz böyle hiçbir şey yapmadan nasıl yaşayabiliyorsunuz Allah aşkınıza?
Ay ben niye delirdim sanıyorsun yavrum?
Vallahi haklıymışsınız.
Ayol bunların işleri güçleri musikiyi dinlesinler, kitap okusunlar, okudukları kitabı değiştirsinler. Yok efendim kitabı okuduktan sonra konusu hakkında tartışsınlar. Ayol bunlar bin dokuz yüz yirmiden kalmışlar. Yanlarından geçerken naftalin kokuyorlar. Bunlarla yaşanır mı hiç?
Yok, yaşanmaz. Ya yaşanmaz. Ya ben bu şekilde dört ay daha yaşayamam Mukaddes Hanım. Deliririm. Benim damarlarımda aksiyon, adrenalin geziyor. Olmaz.
Zeynep biliyor musun şu anda sen de kendi gençliğimi gördüm. Yavrum kaç kurtar kendini buradan. Yani bu malikane ikinci bir mukaddes vakasını kesinlikle kaldıramaz.
Siz beni göndermeye mi çalışıyorsunuz Mukaddes Hanım?
Ay olur mu öyle şey Zeynep? <laughs> Aşk olsun. Ben seninle torunumun ruh sağlığını düşünüyorum sadece.
Teşekkür ederim düşündüğünüz için ama ben gidemem yani. Fatih'e söz verdim.
Ha, anladım. E, o zaman ne yapacağız? Senin bu can sıkıntısına bir çözüm bulmamız lazım yavrum. Hadi benden geçti yavrum. Ben zaten delirdim de yani seni kurtarayım bari diyorum.
Ya Mukaddes Hanım, Sizden hiç bunu isteyeceğim aklıma gelmezdi ama Allah rızası için beni şu evden kurtarın lütfen.
Sen merak etme, sen bundan sonra bana takılıyorsun.
Nasıl yani? Çıkıyor muyuz evden?
Ay tabii ki çıkıyoruz ayol. Bu evde oturulur mu Allah aşkına? Çıkıyoruz. Fıy! <laughs>
Ay o kadar sevindim ki ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz? Oh. Mukaddes Hanım ne zaman bitecek bu?
Tamam canım. Biraz dayan. Vallahi çok az kaldı.
Mukaddes Hanım son bir saattir çok az kaldı diyorsunuz. Ben daha fazla dayanamayacağım. İnanın o kadar çişim geldi ki.
Zeynep sen bu aktiviteyi beğenmedin mi?
Hiç kusura bakmayın ama nefret ettim. Ne olur alınmayın Mukaddes Hanım.
Yok canım, ben niye alınayım? Dertlerle zevkler tartışılmaz sonuçta, değil mi? Ay tamam hadi kalk Zeynep, seninle başka bir aktivite yapacağız, kalk.
İyi, güzel. Yani böyle hareket edebileceğimiz bir şey olsun. Bol bol hareket edelim. Ben da daha fazla sabit duramayacağım çünkü.
Aa yok, öyle dış aksiyonu fazla bir aktivite değil bu. E sonuçta sen hamilesin yavrum ama bayılacaksın buna, bayılacaksın.
Ya peki bir ipucu falan verseniz?
Müzik desen?
Şahane, bayılırım. Tamam, hadi gidelim. Allah'ım benim burada ne işim var? O evden hiç çıkmayacaktım. Hiç değilse oğlumla oynardım. Bu nedir ya? Aşırı kültür yüklemesinden zehirleneceğim şimdi.
Zeynep'ciğim al biraz da sen bak.
Yok yok ben iyiyim sağ olun.
Kız ne oldu? Bunu da mı beğenmedin?
Hayır.
Ayol nesini beğenmedin? Kadın ne güzel bağırıyor.
Mukaddes Hanım galiba siz beni hiç tanımamışsınız. Yani bu benim aktivite mantığıma uymuyor. Ayrıca müzik anlayışım hiç bu değil.
Hanımefendi, lütfen sessiz olur musunuz?
Aa, ne diyorsunuz siz ya? Şurada iki laf konuşuyoruz. Niye rahatsız ediyorsunuz?
Biz de bir şey dinliyoruz. Konuşacaksınız, lütfen dışarı çıkın. Burası kafe değil, opera.
Tamam Mukaddes Hanım tamam.
Bir dakika Zeynep. Bana bak. Operanın ne olduğunu senden öğrenecek değilim. Benim on beş odalı malikanem, bir de çok elit bir yaşantım var yani.
Belli belli.
Tamam Mukaddes Hanım tamam. Gerginlik yaratmayalım boş verin.
Bana bak, sen gelinime dua et vallahi. Yoksa ben seni paralardım burada. Ayol sinirim bozuldu yani. Bir kültürel aktiviteyi rahatlıkla izlememe izin vermiyorlar.
Evet evet. Hadi o zaman biz en iyisi çıkalım gidelim hadi.
Ay Zeynep'ciğim ya. Yani seni de bir mutlu edemedim ben. Ne yapacağımı bilemiyorum yani.
Böyle sosyalleşebileceğimiz daha az elit bir şeyler var mı?
Kız daha önce niye söylemedin ayol? Var tabii. Var. Olmaz olur mu?
Hadi, hadi gidelim o zaman.
Dur dur. Kadın çok güzel bağırıyor.
Buyurun Zeynep Hanım, çayınız. Teşekkür ederim.
Tatlım ben de bitki çayımdan alabilir miyim?
Peki efendim.
Nihayet yeni tanıştırdın bize Mukaddes.
Ay benim gelinim o kadar yoğun ki. Yani <laughs> sizin gibi boş gezenin boş kalfası değil sonuçta. Ancak değil mi Zeynep'ciğim?
Yok canım, estağfurullah. Ne demek?
Neyse canım, geç olsun da güç olmasın. Biz severiz gelinlerle takılmayı. Enerjimiz yükseliyor.
Benim gelinim bir tanedir. Bundan sonra da hep benimle takılacak.
Sahi senin Ekeri'den ne haber?
E, kimmiş ayol benim ekürü?
Canım İrem yok muydu? Ne çabuk unuttun.
E, e, evet unuttum. <laughs> Unuttum hanımlar. Ne kadar dedikoducusunuz siz ya. Bunları mı konuşuyorsunuz Allah aşkına? Ayrıca İrem kadar da taş düşsün başınıza. Ayrıca bugün Zeynepçiğimi eğlendirmeye geldik buraya. Hadi bakalım oynuyoruz.
Vallahi Zeynepçiğim de pek eğleniyor gibi görünmüyor.
Yok yok ondan değil. Yani bence şu anda dünyada bundan daha güzel bir eğlence yok. Allah benim cezamı versin.
E sen de katıl o zaman.
Ee, çok isterdim ama ben konken oynamayı bilmiyorum.
Aa, sen gelini öğretmedin mi konken oynamayı?
Duy da inanma.
Aa, <laughs> ne var ayol konken öğretmekte? Zaten benim gelinim o kadar cin gibidir ki hemen öğreniverir.
Yok yok Mukaddes Hanım, inanın hiç gerek yok. Yani ben şimdi keyfinizi, oyununuzu bozmayayım. Siz lütfen keyfinize bakın.
Yok yavrum, ee, bak çocuğum böyle konken şey olmaz yani. <laughs> Biri bakar biri oynar olmaz öyle yancı gibi de olmaz. Bak şimdi şöyle yapıyoruz.
Yok vallahi Mukaddes Hanım, inanın gerek yok.
Ee, o zaman bir dakika hanımlar, o zaman benim gelinimin bildiği bir oyun oynuyoruz, tamam mı?
Ha. Tamam. Bakın ne olur alayım kağıtları. Ver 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 ver.
Ah, bunu da ben aldım hanımlar. Kusura bakmayın.
Aa, <laughs> ne güzel. Yine yendi benim gelinim sizi vallahi. Oo, aferin Zeynep.
Vallahi konken falan bilmem ama batakta üstüme kimseyi tanımam. Kusura bakmayın.
Ben batağı sevmedim.
Ben de. Anlamadım nasıl bir oyun.
Anlasan ne olacak ayol? Bize göre bir oyun değil ki avam.
Avam mı? Batağın neresi avam ya? Ayrıca siz konken oynayarak dünya barışı falan mı sağlıyorsunuz sanki burada?
Zeynep bak bak yenildiler ya. Nasıl çirkefleştiler. <laughs> Ay çok sevdim ben bu oyunu, hadi daha.
Siz gelinizi alın da evde oynayın. Biz konkene dönüyoruz.
Bence de. Bura kahvehane mi?
Evet.
Zeynep bakma sen onlara, boş ver. Hadi ben çok sevdim bu oyunu. İki kişi oynanıyor mu bu oyun? Dağıt dağıt.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.